Ah, tansiyonum. Ne oldu? Bu domateslerin hepsini istiyorum. Üzerine bir de seni istiyorum. Tamam. Kabul mü? Kabul. Malmıştır. Bu ne biçim domates? Utanmıyorsunuz da satmaya. Elma. Elma. Kalk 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 kalk, uzaylılar geldi. <laughs> Rastgele eve girme. Ay. Ay. Uzaylılardan kaçıyorum. Salatanız var mı? Ne? Fırına gittim, bir de sigara içtim ya. <laughs> on altı ekmek, altı yüz elli rakı.
Kaç ekmek?
Merhaba, prezervatif var mı şeye takılan? Prezo. Çok mutsuzum.
Hocam, you are supposed to separate lady gloves and separate lady gown and not lady blood separate and.
Eller yukarı, bu bir soygundur.
Alltså grejen är, det här är sjukaste situationen någonsin. Det är aldrig som att... Jaha, now it's the same language. No, qu'est-ce que tu fais? Je suis un très bien mademoiselle. Prego, pronto, pizza, pasta, prego, sì, amigo.
Kanka savaş çıkmış. <laughs> Bu arada bir kıza hamile bıraktım. Aldırdı sonra. Sanat, sanat bizim için. Durun! Onlar kardeşler, evlenemezler. Evlenmeyin lan! Hey, pardon, Mevlana İlkokulu nerede? Burası. Peçete alabilir miyiz? <laughs> Teşekkürler. Bugün birine seni seviyorum derken kaydedin. Seni seviyorum.
What?
Merhaba, ben Pembe Panter'in arkadaşı, bir soruşturma için gelmiştim. Ya iki bin altmış ekran televizyon geldi mi?
Nasıl?
iki bin altmış ekran.
iki bin altmış ekran derken?
Allah Allah. Rastgele insan sevme. <laughs> Ben galiba seni seviyorum.
Aa, Amy White.
Enerji! İçimizde! Bu video beş bin like alırsa Galata Köprüsü'nden Haliç'e atlayacağım.
<laughs> Gel gel.
Ya git işine
O zaman dön. Ey milletin efendisi, seninle gurur duyuyoruz. Gözlerimiz şelalelerin parladığı gibi parlıyor sabah sabah. <laughs> Ya niye gülüyorlar ya? Çok mutlu bir gün, çok mutlu bir gün. Pardon, buraya oturmanın bedeli yüz lira. Hemen alıyorum ücretleri. <laughs> Neresi komik? Neresi komik? Arkandayım. <laughs> Pardon, pazarda annemi kaybettim. Nerede biliyor musunuz?
Vallahi bilemiyorum.
Birazdan hayatınızdan yedi saniye daha boşa gitmiş olacak ve oldu. Geçmiş olsun. <laughs> Amca bir öpeyim be. Çok içimden geldi. Tamam. Süpersin. Yaşları sevin sayın lan. Bisikletle denize atlama. Pardon, kalbimi sevgilime yollamak istiyorum. Kaça yollarsınız? Yol soracağım bilemeyeceksiniz. Nerede?
Neresi?
Yol soracağım bilemeyeceksiniz. Haşlaması süt mısır? <laughs> Çok sıkılıyorum. Allah! Evet baylar bayanlar, bu elimde görmüş olduğunuz şarabı Ajda Pekkan içti, otuz yaş gençleşti.
Hadi oğlum, vapuru kaçırıyoruz.
Ya baba ya, hep aynı şeyi yapıyorsun ya.
Abicim sevgilim beni aldatıyor ya. Kaç yıl verirsiniz ona?
Sevgiline mi sana mı?
Kaptan ileride buzdağı var, ölmesek bari.
Yok bir şey olmazsa.
<laughs> Beyaz çorap şart mı? Pardon, iPhone beş şarjınız var mı?
Maalesef yok.
Yok mu? Karım yüzde bir kaldı. İnsanlar ne dersem yapıyor. Yukarıya bakın. Bir şarkı armağan etmek istiyorum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Nasıl komik olacak?
Çok seksisiniz.
Aa, teşekkür ederim ama yok.
Abi senin soyadın jeneratör mü?
Jeneratör evet.
İbrahim Jeneratör. Sen de geceleri uyuyamıyorsun değil mi?
Lazım ya, o çünkü biz oraya kurulacağız diye.
Ne kadar hassas, bu konuda ne kadar hassas olduğunuzun farkında olduğum için ben de azami zaten şeyi gösterin dedim. Bana söyle.